Evet, şu an İstanbul Unkapanı'ndayız. Zeyrek Yokuşu diye tabir edilen yerdeyiz şu an. Mehmet Emin Kotabi Hazretleri'nin türbesi sağımızda. Aşağıda da gördüğünüz gibi Haliç Boğaz manzarası, Galata Kulesi karşımızda. Şöyle biraz yakınlaşınca daha net görülebiliyor. Altta da İstanbul Plakçılar Çarşısı yani İ M Ç var. Gördüğünüz gibi. Gerçi şu an sakin, pek hareket yok ama bayram olduğu için bugün on bir Temmuz iki bin yirmi iki. Gerçekten ziyaret edilmesi gereken, görülmesi gereken çok güzel bir yer.